Dedik. Koltuğumuz yırtılmış. Birkaç taklam var.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti?
Stop ettik.
Müzelik eşya oldu.
Hadi oğlum çıkarsın sen.
Halal olsun dayı.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Ha, hadi bakalım, tamam.
Gidiyorum.
Faruk yavaş.
Bayağı tepindim işin abi. El salla Berkay.
Nasıl çalışmaz ya?
Tek marşta çalıştı.
Nasıl çalışmaz? Ömür, öbür tarafın kilidini taksana.
Ömür kilidi tak kilidi. Bunu çıkartacağız mı şimdi?
Yo, ben şimdi sesini alsın biraz.
Evet.
Şimdi sen nereye görürsen orayı çekeceksin.
<laughs>
Ben de sen konuşacaksın, senin sesini koyacağım.
Bunu atarsın abi. <laughs>
Bunu da şuraya takıyor. Bunu da buraya takıyor. Bakalım çıkacak mı?
Şu an bakacağız çıkıyor mu? 4x4 Bolat. Şu an sadece arkalar. Önler bağlı değil şu an.
Önleri bağlayalım ya.
Evet, önleri bağlayalım.
Adam tam tornacı oluyor.
4x4 sistemine geçti şu an.
Arkalar da benziyor.
Şu an 4x4 sisteminde. Bolat.
Arkada durma. Arkadan çek.
Çıkacak az kaldı. Osman abi. Osman abi. El aşağıdan kaptırsana. Tamam. Evet, yolumuz böyle arkadaşlar. Kar derinliğine bakın. Bakalım çıkabilecek mi? Bolat farkı. Buradan yukarı çıkacağız. Abi arka niye dönmüyor bunda?
He?
Arka dönmüyor.
Dönüyor da. Şimdi arka bağlı olmadığı için
Abi kamerada o kadar övdüm bunu. <laughs> Yapma gözünü seveyim.
başaramadım.
Başaramadık abi.
Ağırlık yapsanız çıkar ha.
Lastikler de biraz şey ya.
Arkalar kötü ama fındığa kadar yeter bana. Ömer içeri girin, içeri.
Sallayalım mı?
Bayağı çıktık ama.
Harbi.
Kar şu an 1 metre arkadaşlar. Çıktığımız yerler burası. Osman abimiz iş başında şu an.
Önüne sıkışıyorlar, önüne.
Evet, önüne sıkışıyor. Bakalım. Şu an kamerada galiba arkadaşlar. <laughs>
Adam şey yazmış. Lombardini böyle drift atıyorsa araba versek ne yapacak Osman abi yazmış.
YouTube'a mı attıydın sen de?
He, drift videosunu attı mı YouTube'a?
Eve gidince izleyeceğim.
Tamam, izle.
Austin
Çok kaliteli bir video çıkmıştı.
İzledin mi?
İzledim.
Ben de YouTube yok. <laughs> Şu lastikten mi attı bunu?
Yükle.
Egzozdan mı attı?
Zaten telefon kendi uygulaması değil.
5 dakika sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar, yolu açmaya çalışıyoruz.
Kendi mikrofondan alıyor. O da çok ses almıyor. Bir Lombardini çalıştırım, göster yüzünü Berkay.
Yüzümü göstereyim mi?
Berkay göster.
Yok boş ver. Yok yok.
Berkay göster.
Göster göster.
Gösterdim.
Buraya kadarmış arkadaşlar. Tekrar bir kürek meselesi var burada. Sadece kellerin önüne yığılan karı açıyoruz. Yanlardan zaten kendi atıyor.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme.
Emre Reis, Berkay, Ömür.
İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Çıkartacağız ya bu yolu.
Beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor.
Bir şey yok, bir şey yok.